Gözaltında kaybedilen insanlarımız için hakikat ve adalet arayışımızın sekiz yüz birinci haftasındayız. Bugün aynı zamanda bayram. Kayıp yakınları bu bayramda da sevdiklerinin akıbetini öğrenememenin, onların mezarlarına bir karanfil bırakamamanın hüznünü yaşayacaklar. sekiz yüz birinci haftamızda adalet talebimizin otuz dokuz yıldır karşılıksız bırakıldığı Süleyman Cihan dosyasıyla karşınızdayız. Önce Cihan ailesi adına Ahmet Cihan seslenecek bize.
Merhaba, ben bin dokuz yüz seksen bir yılında gözaltına alınan, kaybedilen ve seksen beş gün sonra kimsesizler mezarlığına defin edildiği açığa çıkarılan Süleyman Cihan'ın kardeşiyim. Süleyman işkence sonucu öldürülmesine dair soruşturma dosyası on iki Eylül döneminde hiçbir delil dikkate alınmadan kapatıldı. iki bin on iki yılında yeniden suç duyurusu üzerine yeni bir soruşturma başlatıldı. Ancak açılan soruşturma dosyası İstanbul Adliyesi ile Anadolu Adliyesi arasında iki buçuk yıl boyunca gidip geldi. Dosyada beş savcı değişti. Son savcı Süleyman'ın o dönem emniyetçileri tarafından işkence sonucu öldürüldüğünü tespit etmiş olmasına rağmen zaman aşımı nedeniyle takipsizlik kararı verdi. O dönem emniyetçileri yine korunmuştur. Korunan o dönem emniyetçileri birçok dosyada adı geçen Mehmet Ağar ve ekibiydi. Oysa işkence insanlık suçudur. İşkence suçunda zaman aşımı yoktur. sekiz yüz bir haftadır kayıplarımızı arıyoruz. Adalet ve hakikat talebimizi dile getiriyoruz. Ancak yetkililer sesimizi duymadıkları gibi sesimizi kısmak adına kayıplarımızın mekanı Galatasaray Meydanı'nı da bize kapattılar. Yetkilileri taleplerimizi dikkate almaya, imza altına alınan uluslararası sözleşmelerin gereğini yerine getirmeye ve her şart altında etkin soruşturma ve kovuşturma yükümlülüğü doğuran bütün kişilerin kaybedilmesine dair uluslararası sözleşmeyi imzalamaya davet ediyoruz.
Bilinmelidir ki kayıplarımızı aramaktan, adalet ve hakikat talebimizden ve Galatasaray Meydanı'ndan asla vazgeçmeyeceğiz.
Şimdi Cihan ailesinin avukatlarından Aydın Erdoğan seslenecek.
Süleyman Cihan dosyası Sıkıyönetim Savcısı tarafından takipsizlik kararı verilerek kapatıldı. iki bin on yılında anayasa değişikliği yapıldı. Junta döneminde işlenen suçların faillerinden hesap sorulacağı söylendi. Herkes gibi biz de umutla dosyamızı yeniden açtık. Adli Tıp Kurumu uzmanlarından aldığımız raporda Süleyman Cihan'ın öldürüldükten sonra apartmanın altıncı katından atıldığına dair tespite yer verildi. Bu tespitle Kadıköy Cumhuriyet Savcılığına başvurduk. Savcılık dosyayı yeniden açtı. Bir süre sonra yetkisizlik kararı vererek dosyayı İstanbul Savcılığına gönderdi. İstanbul Savcılığı bir süre bekledikten sonra dosyada zaman aşımı gerekçesiyle takipsizlik kararı verdi. verdi. Bu takipsizlik kararını veren savcı kararında Süleyman Cihan'ın işkenceyle öldürülmüş olabileceğine işaret ediyordu. Devlet bu cinayetlerin junta döneminde işlenen suçların üzerinin örtülmesi konusunda vardığı iç mutabakat sonucunda bu dosyalar zaman aşımı gerekçesiyle kapatıldı. Bize göre insanlığa karşı suç oluşturan işkence suçunda zaman aşımı söz konusu olmaz. Devlet soruşturmayı kendisi engelliyorsa zaman aşımı söz konusu olmaz. Bu şekilde işlenen, faili belli olan, kaybedilmeye çalışılan Süleyman Cihan'ın failleri devletin sağladığı imkanlarla cezasızlığa kavuştu.
sekiz yüz birinci haftamızın basın açıklamasını bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da gözaltında kaybedilen Hasan Ocak'ın kardeşi Aysel Ocak okuyacak.
Süleyman Cihan'ı kaybedenleri biliyoruz, adalet istiyoruz. Anayasal olarak tanınmış haklar, hükümet faaliyetlerinin sınırlarını belirler ve bireyleri devletin gücüne karşı korur. Ancak Türkiye'de devleti salt baskı aracı olarak gören siyasi bir iktidar var. Elindeki gücü kötüye kullanan, yurttaşın anayasal haklarını ihlal eden bir siyasi iktidar var. O yüzden anayasal hakkımızı kullanmamız polis şiddetiyle bastırılacak bir suç muamelesi görüyor. Ama biz kararlıyız. Gözaltında kaybedilenlerin akıbetleri açığa çıkartılıncaya kadar, yargısal süreçler adaletle sonuçlanıncaya kadar mücadelemiz sürecek.
sekiz yüz birinci haftamızda yine bir inkar ve cezasızlık örneği olan Süleyman Cihan dosyası ile kamuoyunun karşısındayız. otuz bir yaşındaki iki çocuk babası Süleyman Cihan öğretmendi ve İstanbul'da yaşıyordu. on iki Eylül askeri darbesinin ardından hakkında arama kararı çıkartıldı. yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Edirne'den İstanbul'a gelmek üzere bindiği yolcu otobüsü İstanbul'a yaklaştığı sırada sivil bir ekip tarafından durduruldu. Otobüsten indirilerek gözaltına alınan Süleyman Cihan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Durumdan haberdar olan ailesi ve avukatları hemen İstanbul Emniyeti ve Askeri Savcılık nezdinde girişimlerde bulundu. Ancak tüm girişimler sonuçsuz kaldı. Gözaltı kararını veren İstanbul Sıkıyönetim Komutanlığı Askeri Savcılığı ve gözaltı işlemini gerçekleştiren İstanbul Emniyet Müdürlüğü yirmi üç kişinin emniyette işkencede gördüm diye tanıklık ettiği Süleyman Cihan'ın gözaltına alındığını reddetti. Ailesi seksen beş gün süren ısrarlı arayışının sonunda onun ağır işkence görmüş bedenine meçhul kişi olarak defnedildiği zindan arkası mezarlığında ulaştı. Bu sefer de gözaltını aylarca inkar eden İstanbul Emniyeti, Mehmet Ağar ve İbrahim Şah, İbrahim Şahin'in de imzası bulunan gerçek dışı bir belge düzenledi. Belgede Süleyman Cihan'ın otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen bir tarihinde yer göstermeye götürüldüğü apartmanın altıncı katından atlayarak intihar ettiği yazılıydı. Gerçekte ise çok sayıda tanık beyanına göre Süleyman Cihan gözaltında aylarca işkence gördü. Ayrıca cansız bedeni kapısı kırılarak girilen ve uzun zamandır kimsenin yaşamadığı bir evin penceresinden atılarak intihar görüntüsü yaratılmak istendi. Olaydan yirmi bir yıl sonra Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı, dosyadaki otopsi bulguları ve tıbbi verilerden hareketle bir rapor hazırladı. Raporda Cihan'ın ağır işkenceye maruz bırakıldığı ve apartmanın altıncı katında at, katından atılmadan önce öldürülmüş olduğu kayıt altına alındı. iki bin on iki yılında Cihan ailesi bir, bu, bu raporla birlikte dosyayı canlandırmak için Kadıköy Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Başvuruda Süleyman Cihan'ın kaybedilmesinde sorumluluğu olan kişilerin isimlerini vererek haklarında şüpheli sıfatıyla kamu davası açılmasını talep etti. Sürüncemede bırakılan dosya güvenilir kanıtlar ve tanıklar olduğu halde zaman aşımı devreye sokularak kapatıldı.
Gözaltında kaybedilişinin otuz dokuzuncu yılında Süleyman Cihan dosyasında etkin bir soruşturma ve kovuşturma talebimizi tekrarlıyoruz. Süleyman Cihan'ın kaybedilmesi insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur ve zaman aşımına tabi tutulamaz. Kaç yıl geçerse geçsin, Süleyman Cihan için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. yüz iki haftadır hukuksuz bir biçimde bize kapatılan, kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bayram vesilesiyle paylaşmak isteriz ki tüm baskılara rağmen bu topraklarda gerçek bayramlar yaşanıncaya kadar hakikat ve adalet mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. sekiz yüz birinci haftamızda da herkesi Covid on dokuz salgını nedeniyle sosyal medya hesaplarımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamalarımızı izlemeye, yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.